Yaşanta, nimetler gibi Güneşi getiren Saatler gibi İnsanı yaşanta nimetler gibi Güneşi getiren Saatler gibi Gerçeğe dönüşen Vaatler gibi Geliver yanıma güldür yüzümü ah. Gel bir çaya dönüşen ağlar ah, gibi Geliver yanıma güldür yüzümü ah. Olmaz iş gezerim, olmaz iş dansan Şaşırır kalırdın Aşkı tanısan, olmadı hiç kederin, olmadı hiç sansan. Şaşırır kalırdın, aşkı tanısan, beklemez gelirdim yerinde olsam. Geliver yanıma güldür yüzümü ah. Ben gülemez gelirdim yarın olsam Geliver yanıma güldür yüzümü Geliver yanıma güldür yüzümü